Evet dostlarım, yeni bir GTA 5 videosuna hepiniz hoş geldiniz. Bugün dostlarım Michael'ın oğlu Jimmy'yi tanıyorsunuz. Zaten Michael'ın oğlu Jimmy bilmeyen de yok dostlarım. Michael'ın oğlu Jimmy gerçekten kötü zamanlar geçiriyor. Şu an dostlarım bakın Jimmy'yi kontrol ediyorum. Şu an dostlarım Jimmy ile GTA 5 oynayacağız ama ne yapacağız biliyor musunuz dostlarım? Jimmy'ye bizim bir araba bulmamız gerekiyor. Bakın şu an Jimmy'nin dostlarım parası neredeyse sıfır. Bakın bu arada şunu da söyleyeyim. Dostlarım Jimmy DeSanta yani Michael'ın oğlu Jimmy kendine yepyeni bir tarz yapmış. Bakın dostlarım tarzını değiştirme kararı almış. Saçlarını uzatmış. Böyle kapşon falan filan giymiş üzerine. Dostlarım bir değişik duruyor yani Jimmy. Jimmy'nin yeni tarzını beğendiyseniz yorumları mutlaka yazın. Beğenmediyseniz de yazın ve ayrıca tabii ki de eğer GTA 5 videolarının devamını istiyorsan hemen video alttan bir like bırakmayı ve kanalıma abone olmayı unutma. Dostlarım bunlar çok önemli. Bakın şu anda ekranda bir istatistik görüyorsunuz. Videolarımı izleyenlerin %75'i abone değil. O yüzden abone olursanız ve 200 bin aboneye ulaşırsak beni çok büyük mutlu etmiş olursunuz. Dostlarım aslında bugünkü amacımız Jimmy'ye yeni bir araba almak. Bakın Jimmy dostlarım Michael'la yani babasıyla kavga etmiş. Ve dostlarım Michael Jimmy'nin tüm arabalarını almış, parasını almış. Bakın Jimmy'nin dostlarım şu anda sadece böyle pembe bir arabası var. Yani şu arabanın iğrençliğine bakar mısınız? Bir de dostlarım gitmiş Michael dalga geçer gibi Jimmy'ye pembe araba almış. Demiş ki al sen bu arabayı kullan demiş. Dostlarım Jimmy'ye aldığı arabaya bakışı bu çocuğa yazık değil mi? Bu çocuk ne yapsın? Yani dostlarım bu çocuk serseri olmasında ne yapsın? Dostlarım hemen Jimmy'yi o yüzden ben kontrol altına aldım. Jimmy'yi şu anda kontrol ediyorum. Ve dostlarım bugün aldığım duyumlara göre Los Santos'ta bir kadın varmış dostlarım ve bu kadında çok enteresan klasik bir araba varmış. Yani aslında dostlarım bu seri 2-3 bölüm sürecek. Jimmy'yi zengin etmeye çalışacağız. Amacımız bu olacak yani. Eğer bu serinin devamlısını istiyorsan da like at, tamam mı? Bak şimdi dostlarım bu arabaya biniyorum. Bu dostlarım Michael'ın Jimmy'ye sen çok şımardın al lan artık bu arabaya bineceksin dediği araba. Yani şu an dostlarım Jimmy'nin ne yazık ki binebildiği araba sadece bu. Başka bir arabası yok. Sadece dostlarım bu arabaya binebiliyor. Michael çünkü dostlarım bu arabayı Jimmy'ye vermiş. Yani bu dostlarım Jimmy'ye yapılır mı? Bana bir yardım edin. Allah için dostlarım şu araba Jimmy'ye verilir mi yani? Michael o kadar para kazandı. Soygunlar yaptı. Ve dostlarım oğluna layık gördüğü araba bu mu? Ve dostlarım ben de Jimmy'ye bakın. Şimdi onu da göstereyim size. Bakın bir tane silah verdim dostlarım. Jimmy normalde silah kullanmayı bilmiyor ama dostlarım Jimmy'ye şu an silahı verdim. Michael da evde yok bakın. Michael'ın bana verdiği arabayla dostlarım başka birisinin arabasını çalacağım. Ve dostlarım bu çalacağım kişi yani arabasını çalacağım kişi dostlarım birazcık psikopat bir kadınmış duyduğuma göre. Birazcık serseri bir kadınmış. Lan bana kapı bile açılmıyor mu? Michael Allah seni kahretsin dostlarım, kapı bile açılmıyor bana bakın. Ha açıldı. Ulan Michael bu kadar mı sevmiyorsun beni ya? Bak dostlarım kendine gitmiş yeni araba almış, bana verdi arabaya bakın yani oğluna layık gördüğü arabaya bakar mısınız Michael'ın? Ve dostlarım ben her zaman bu konuda Jimmy'nin yanındayım. Şimdi bakın direkt ben o kadını, bir tane kadın var dostlarım ve bu kadının bir arabası varmış. Dostlarım bu araba sadece Los Santos'ta o kadında varmış ve o kadının dostlarım şimdi şirketine gideceğiz. Bir tane şirket gibi bir yeri var. Oraya gideceğim dostlarım, arabası park halinde mi orada mı bir bakacağım. Eğer dostlarım kadının arabası oradaysa direkt arabasını çalmak istiyorum. Çünkü dostlarım eğer o arabayı Jimmy'ye çalarsak manyak olur. Jimmy'nin efsane bir arabası olur ve o arabayı merak ettiğinizi de biliyorum. Ama dostlarım şöyle bir duyum da aldım yani arabasını çalacağımız kadın biraz psikopatmış. Yani bize sıkıntı yaratabilir. Bunu dostlarım orada göreceğiz yani. Bakın Jimmy hatta şapka falan taktırdım. Böyle birazcık gizli bir hale soktum Jimmy'yi. Niye? Çünkü dostlarım Jimmy ilk defa hayatında şu anda suç işliyor yani ilk defa yapıyoruz bunu Jimmy ile. Şimdi dostlarım daha önce hayatında silah bile kullanmamış yani. Ki biliyorsunuz ekranda şu an görüyorsunuz dostlarım, daha önce ben Jimmy'nin GTR'ını çalmıştım Franklin olarak ve bu yüzden Jimmy'ye acıdım, üzüldüm. Ekranda da o videoyu görüyorsunuz. O yüzden dostlarım Jimmy ile şu anda bakın buraya geldik. Kadın burada mı acaba dostlarım? Bakın kadının aldığım duyumlara göre, ya bir çıkın be kardeşim be. Dostlarım aldığım duyumlara göre kadının Şirketi burada bir yerde olması lazım. Bakın şu binayı görüyor musunuz dostlarım? Kadının şirketi burada yani. Kadın dostlarım psikopat böyle. Bayağı mafyavari bir kadın. Ve dostlarım bu kadının manyak bir arabası var. Jimmy ile bu arabayı çalacağız. Bakın şirket burası. Şimdi etrafa biraz bakmak istiyorum. Acaba araba burada mı diye. Bir bakalım dostlarım. Şurada şu anda bir araba göremiyorum. Jimmy ile o arabayı net çalmam gerekiyor. Sabah sabah saat kaç şu an? Dostlarım saatte saat daha 3. Yani öğlen saatlerinde araba çalmak da sıkıntı yani ama yapacak bir şey yok dostlarım. Elimizden geleni yapacağız. Ya bir sus be kadın be, sus be. Buradan bir gideceğim. Araba buralarda bir yerde olması lazım. Nerede bu araba? Dostlarım şu anda Jimmy ile hala bekliyorum bakın. Yani şu anda şirketin önündeyim dostlarım. Şirket binası bu değilmiş buymuş. Bakın şu an haritada gözüktü, gördünüz mü? Yani o kadını benim dostlarım bulmam lazım. O kadın buraya geldikten sonra direkt arabasını çalacağım ve kaçacağım. Bunu yapmamız gerekiyor. Dostlarım bakın haritada birisi geliyor. O mu bir dakika? Dostlarım galiba geldi. Araba olan galiba. Dostlarım galiba arabayı bulduk. Bir dakika, arabayı galiba bulduk. O mu? Dostlarım araba o bakın. Bakın dostlarım klasik araba. Los Santos'ta sadece bu arabadan bir tane var. Bakın kadın gidiyor dostlarım. Arabayı bulduk, yes. Tamam. Jimmy iyisin lan, yine araba geldi Jimmy. Dostlarım o da o kadın bu arada. O kadın biraz sıkıntı bir kadın. O yüzden o kadının beni asla görmemesi lazım. Şimdi normal bir insan olarak bakın yolda yürüyor gibi yapacağım. Dostlarım o arabayı çalıyorum. O arabayı vallahi çalıyorum. Yemin ederim çalıyorum. Hadi Jimmy. Ya sus be. Kadın sus. Şurada araba çalacağız Jimmy'ye iki tane de dostlarım, arabası yok Jimmy'nin. O yüzden Jimmy'ye bugün bunu yapmamız gerekiyor. Bakın kadın arabasını bırak dostlarım, bu kadın kim bilir arabaya ne kadar vermiştir. Ama biz ne yapacağız? Şimdi direktman bu arabayı bedavadan çalacağız ve araba bizim olacak. Aynen öyle, tamam. Jimmy yürü. Dostlarım şu arabanın güzelliğine bakın. Bu arabadan bildiğim kadarıyla Los Santos'ta dostlarım sadece bir tane var. Kadın bakın arabanın arkasına spoiler falan takmış. Tek sıkıntı dostlarım, kadın biraz psikopat bir kadın. Tek problem o. Ve dostlarım bu Los Santos'taki bir tane olan araba sadece bende olacak. Bakın klasik bir Infernus bu araba. Bin arabaya bin. Dostlarım binemiyorum, kapı kilitli. Allah kahretsin, dur arabanın camını patlatsam bir dakika. Patlattım. La hala binemiyorum, bu ne? Dostlarım arabaya niye binemiyorum? Bir dakika, arabaya binemiyorum. Lan arabayı çalamadık ya, Allah kahretsin dostlarım, arabayı çalamadık, arabayı çalamadık, arabayı çalamadık, arabayı çalamadık. Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Arabanın camını patlattım işte dostlarım. Şu arabaya binmem lazım. Polis gelecek, vallahi polis gelecek. Şimdi hızlı olman lazım. Yok dostlarım arabaya binemiyorum şu an. Kapı açılmıyor. Yok dostlarım vallahi binemiyorum arabaya. Camı da patlattım. Normalde camdan direkt kilidi açabilir, açmıyor. Açmıyor dostlarım, bunu yapması lazım şu an. Şu kapıyı aç be kardeşim. Aç şu kapıyı ya. Kadın geliyor, Allah kahretsin. Jimmy kaç! Dostlarım kadın geliyor, kaç. Babam duyarsa ağzına vurur, babam duyarsa vurur. Dostlarım kadın silah çıkardı. Hayır, hayır. Hayır Jimmy kaç, Jimmy kaç, Jimmy kaç. Kadın dostlarım kadın silah çıkardı. Jimmy hayır Jimmy. Jimmy kalk kadın. Dostlarım kadın geldi vallahi. Lan Jimmy dur. <laughs> Dostlarım arabayı alamadım. Jimmy kaç, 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 Jimmy kaç. Bin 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 bin. Bin bin. Dostlarım büyük patladık. Kadın silah çekti direkt. Ulan Jimmy bir arabayı çalamadım be Jimmy. Dostlarım camı patlatıyorum, camdan direktman kilidi açıp içeriye arabaya binmesi lazım, bilmiyor. Jimmy tam bir mal. Allah seni kahretmesin Jimmy. Dostlarım o arabayı... Aa, kadın geliyor, kadın geliyor dostlarım, kadın geliyor, bir dakika. Aa gidiyor lan, dur dostlarım kadını takip edeceğim. Ben arabayı alacağım dostlarım, gerekirse o kadını öldürürüz. Ama kadın psikopat ya dostlarım, ondan korkuyorum yani. Ben ölürsem Jimmy ile sıkıntı. Ölmek istemiyorum o yüzden. Ölürsem dostlarım bu arabayı da kaybederim, kadını da kaybederim. Nereye gidiyor lan bu kadın? Dostlarım arabası çok hızlı. Ben bu kadını takip edeceğim. O arabayı bir şekilde çalacağım dostlarım. Çünkü Jimmy'nin şu an gerçekten dostlarım başı dertte. Kadın arabayı çarptı. Dostlarım kadın arabayı süremiyor ki daha. Nereye gidiyor? Bir dakika durun. O arabayı alacağım ki dostlarım ben. Her türlü alacağım yani. Jimmy'nin 40 yılda bir arabası olsun istedik. Ama kadın çok hızlı dostlarım. Ya bir çık şuradan ablam, çık. Kadın gidiyor.
Lan kadın gidiyor, çıkın! Çıkma şuradan ya! Dostlarım kadın gidiyor, kadını orada gördüm. Arabam çok yavaş ya. Dostlarım arabam gerçekten o kadar yavaş ki 50 ile bile gidemiyorum. Yani Michael, bunların sorumlusu dostlarım hep Michael yani. Kadın acaba nereye gitti şu an? Hani kadın dostlarım bana silahla sıktıktan sonra ayrıca niye bir anda arabasını binip kaçmaya başladı bilmiyorum. Ama ne olursa olsun, gerekirse dostlarım adamlarını çağırsın o kadın. Ne olursa olsun o arabayı çalacağım. Araba buralarda bir yerde mi göremiyorum da ki. Kadını kaybedersek aşırı üzülürüm. Şu anda haritam da gitti. Aa, kadın orada dostlarım, araba orada. Bakın araba şu dostlarım, zoom at Ramazan. Altında dostlarım ışığı var. Vallahi araba o. Umarım dostlarım kadın benim bu arabaya bindiğimi görmemişti. Arabayı çalmaya çalıştığımı fark etti bu arada. Ama pembe arabaya bindiğimi görmedi dostlarım. Yani o yüzden şu anda benim onu takip ettiğimi anlayamaz diye düşünüyorum. Yani kadının önünü mü kessem, ama silah da var. Öyle de bilirim. Dostlarım Jimmy çok iyi silahı kullanamadığı için yani bunu riske de atmak istemiyorum. Nereye gidiyor lan bu? Dostlarım kuralları da hiç uymuyor, trafik kurallarına. Nereye gitti anlamadım. Bakın nereye gidiyor. Kadını takip edeceğim dostlarım. Nereye gittiğini de merak ediyorum. Yani şu anda arabamla önünü kesip arabasını çalabilirim ama dostlarım bunu riske atamam yani. Çünkü dediğim gibi Jimmy çok iyi silah kullanmıyor. Ve dostlarım bu bir risk. O yüzden de mantıklı oynamamız gerekiyor. Kadını takip edeceğim. Ve kadın nereye gidiyorsa kadın arabadan indikten sonra dostlarım direkt kadına silahla sıkacağım. Ve ondan sonra da arabayı çalacağım. Dostlarım kadın şu an şehirden çıkıyor. Vallahi ne yapmaya çalışıyor anlamadım. Yani bu kadın dostlarım bir tık psikopat bir kadın. Yani tipini de gördünüz. Ekranda şu anda görüyorsunuz. Yani direkt ben aşağı indi, şirketinden çıktı. Direkt dostlarım bana silahla sıkmaya çalıştı. Bir tık psikopat bir kadın. Umarım onu takip ettiğimi de anlamaz çünkü dostlarım arabam o kadar çok böyle dikkat çekiyor ki pembe. Değişik bir araba ve içindeki yani adam da Jimmy olduğu için dostlarım Jimmy de enteresan gözüküyor. Umarım dostlarım sıkıntı yaşamayız. Şu anda soldan gidiyor. Hatta dur yanına geleyim bakayım. Araba çok güzel ama dostlarım. Bu araba bakın fiyatını da size söyleyeyim, dudak uçuklayacak. Fiyatını duyunca dostlarım arabanın fiyatı 4 milyon dolar. Yani Jimmy ile dostlarım zengin olma serisine başlayacağım. O yüzden dostlarım bu arabayı çalmam gerek. 4 milyon dolara alırsak da efsane paramız olur yani. O yüzden bu aracı istiyorum dostlarım. Ne olursa olsun bu aracı istiyorum. İstiyorum. Dostlarım bu kadın bayağı şehirden dışarıya çıkıyor şu an. Yani bir işkillenmeye başladım. Ya Jimmy'yi öldürürse şehir dışında. Belki dostlarım öyle bir şey planlıyor. Bakın şu anda onu takip ettiğimi anladı. Ve dostlarım şehir dışına sürüyor. Ve ıssız bir yere gittiği zaman dostlarım bize saldırabilir. Böyle bir şey de yapabilir. Ama umarım yapmaz. Yaparsa da yapsın dostlarım. Ben Jimmy de olsa kendi silah kullanma şeyime, skillime güveniyorum. Jimmy de Santa da olsa dostlarım o silahı bir şekilde kullanacağım ve bu kadını öldürüp o arabayı da alacağım dostlarım. Benim adım da Boralo 2 ise bunu yapacağım, görürsünüz. Şimdi sana güveniyorum koçum. Senin de güzel arabaların olacak. Tamam, GTR'ını çaldım önceki bölümlerde ama senin de artık güzel arabaların olacak benim koçum benim. Dostlarım bayağı kadın şehir dışına çıktı şu anda. Aa bir dakika, sağa saptı dostlarım. Çöl tarafına gidiyor şu anda. Vallahi çöl tarafına gidiyor. Vallahi kadın anlayacak dostlarım. Kaç saattir kadını takip ediyorum çünkü akşam oldu artık. Kaç saattir ofisin önünde, şirketin önünde kadını bekledim. Ve dostlarım ayrıca şu anda bak kadın çöle doğru gidiyor dostlarım. Vallahi niye gidiyor bilmiyorum. Nereye saptı? Düz devam ediyor bakın o tarafta. Şu ilerideki araba dostlarım bakın. Tam şu karşımdaki araba. Herhalde beni öldürecek. Vallahi dostlarım Jimmy'yi öldürecek. Artık Jimmy'yi göremeyeceksiniz dostlarım. Jimmy'ye El Fatiha olacak.
Oraya gitti dostlarım, içeriye girdi. Kadın içeriye girdi. Kadın içeriye girdi. Çek arabayı buraya. Tamam, silahımı aldım elime. Dostlarım orada, kadın orada. Kadın vallahi orada. Tamam dostlarım. Bak kadın arabadan iniyor. Kadın arabadan iniyor. Kadın arabadan iniyor. Lan kadının elinde taramalı tüfek var dostlarım. Oha! Beni görüyor şu an galiba.
Hey, buraya gel. Bu tarafa gel.
Ben mi? Abla dur, abla bir şey.
Sen
Dostlarım, abla sen nasıl konuşabiliyorsun? Oha. Ay dostlarım, bu kadın konuşabiliyor. Ablacığım şey pardon ben abla yani sen beni yanlış anladın. Ben arabanın fotoğrafını çekecektim.
Ben çorba morba yapmam hayatta.
Abla.
arabayı mı beğendin?
Evet araba çok güzel ya. Benim babam arabayı aldı da benim arabam vardı biliyor musun abla? GTR'ım vardı. Benim babam arabayı çaldırdım ben onu. Babam bir daha bana araba almadı abla. Yani ben çok istedim. Ben de istedim arabam olsun ama babam izin vermeyince de ben arabasız kaldım. O yüzden arabanı çok beğenmiştim. Ne kadar satıyorsunuz acaba arabayı?
Bir görev verirsem yaparsan alırsın.
Görev mi? Nasıl bir görev?
Yan taraftaki bilek güreşi yapılan yeri biliyorsun, değil mi?
Bir dakika bakayım abla. Biliyorum evet, yanında bilek güreşi yapılan yer var. Biliyorum.
Bu mekandaki çete üyelerini öldürüp kasadaki parayı bana getirirsen alabilirsin.
Mekandaki çete üyelerini öldürüp kasadaki parayı sana getirirsem. Arabayı bana mı vereceksin?
Veririm.
Abla vallahi yaparım.
Yapar mısın?
Yemin ederim yaparım. Burada mı duracaksın abla sen?
Ben buradayım.
Tamam abla sen içeride takıl bak. İçeride bar var burada. Barda takıl. Abla ben hemen yapıp geliyorum. Tamam mı? Çok teşekkür ederim bu arada. Abla arabanın fiyatı çok... ne kadardı acaba?
4 milyon dolar.
4 milyon dolar. Abla vallahi sen ne kral bir insansın ya. Teşekkür ederim. Tamam abla hemen halledip geliyorum. Tamam. Dostlarım vallahi bu böyle bir şey yok. Bir dakika kadın dostlarım eğer çete üyelerini öldürürsem bana arabayı bedavaya verecekmiş ve kadın konuştu. Allah! Dostlarım tek bir sıkıntımız var. O çete üyelerini nasıl öldüreceğiz? Bir tek o problem. Onu da başarırsak dostlarım Jimmy ile 4 milyon dolarlık arabayı almış olacağım. Vallahi almış olacağım. Billahi almış olacağım. Tamam dostlarım şimdi bakın herhalde kadın bana burayı söylüyor. Diyor ki bilek güreşi bölgesindeki bilek güreşinin yapıldığı yerdeki çete üyelerini öldürüp içerideki kasadaki parayı alırsam sana bu arabayı bedava veririm dedi. Dostlarım tek sıkıntımız benim sadece pistolüm yani tek sadece dostlarım silahım var. Tekli silahım var. Başka bir silahım yok. Tabancam var yani. Ve dostlarım yani Jimmy ne kadar bu işte iyi bilmiyorum. Bilek güreşi bölgesi ne tarafta? Herhalde bu tarafta dostlarım. Yani bakacağız. Ama eğer dostlarım bunu bir şekilde yapmamız gerekiyor. Jimmy ile adam öldüreceğiz. Moralman like'larınızı bekliyorum dostlarım. Like'ları yapıştırın. Like'larınız şu an çok önemli. Eğer dostlarım bu görevi başarılı yerine getirirsek araba dostlarım bizim olacak. Hem de 4 milyon dolarlık bir araba. Ulan bu kadar kolay mı para kazanmak? Şu an dostlarım Franklin'le olsaydım hiç düşünmezdim. Michael'la olsaydım hiç düşünmezdim. Trevor'la oynasaydım hiç düşünmezdim. Ama şu an Jimmy ile oynadığım için biraz düşünmek zorundayım. Çünkü Jimmy dostlarım hayatında hiç birisine mermi bile sıkmamış bir adam yani. Nasıl olacak bilmiyorum dostlarım. Vallahi bir tık korkuyorum. Ama acelemiz yok. Sakin kalacağız. Ve mekana geldim bu arada. Arabamı şuraya çekeceğim. İçeriye gireceğim. Tam dostlarım bakın burayı kastettim bana. Yani burada bilek güreşi yeri burası. Burada dostlarım çete üyeleri varmış ve içerideki para, kasadaki parayı alıp bana getirirsen dedi, araba senin olur dedi. Çete üyesi var mı burada? Yok. Dostlarım herhalde şu mor yeri işaret. Bakın haritadaki mor yeri söylüyor. Bakın burada çünkü kimse yok. Şuraya bir daha bakacağım. Bilek güreşi bölgesinde birisi var mı? Yok. Dostlarım kesin şurayı bana bakın kesin şurayı söylüyor. Bakın buradan bir gireceğim içeriye. Şu an burada kimse göremiyorum. Burada kırık uçaklar var. Hemen şuraya gir. Dostlarım orada biri var. Bir dakika orada birisi var. Jimmy indirirsin be. Jimmy yaparsın be. Hadi Jimmy.
Jimmy vur, Jimmy vur. Dostlarım ilkini indirdim. Dostlarım ilkini indirdim. İlkini indirdim. Dostlarım ilkini indirdim. Helal lan sana Jimmy. Dostlarım galiba buraya girmem gerekecek. İlk adamı öldürdüm. Al silahını, al parasını adamın. Tamam aldım. Tamam dostlarım galiba buraya girmem gerekiyor. Çok korkuyorum şu an. Gir Jimmy. Bastım. Allah! Dostlarım Jimmy kapıya tekme attı. İçerideki parayı çalmam lazım. Allah dostlarım içeride çok adam var. Haritaya bakın, içeride çok fazla adam var. Hayır Jimmy kaç. Jimmy vur, sık. Jimmy sık. Jimmy sık. Jimmy sık. Jimmy sık. Jimmy herkesi sıkman lazım. Dostlarım Jimmy'nin bir kurşun yememesi gerekiyor. Jimmy sadece içeriye doğru sık. Dostlarım bayağı mermim var. İçeriye doğru sadece sıkman lazım Jimmy. Sık. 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 Dostlarım iki kişiyi daha indirdik lan. Jimmy silah kullanmayı biliyormuş dostlarım. Ben bilmiyor sanıyordum. Ne kadar da soğukkanlı. Jimmy'ye baksanıza. Tam bir ikililerini indirdim. Şurada biri daha var dostlarım. Şurada birisi daha var. Altta da bakın. Tam şu altta da birisi var. Onu da vurdum. Aa merdivenden vurdum dostlarım. Ne oldu lan he? Dostlarım bunlar benden daha kötüymüş. Silah tutamıyorlar. Vallahi benden daha kötülermiş. Bunu da vurdum. Hayır. Hayır. Yes. Dostlarım hepsini öldürdüm. Adam mısınız lan siz?
Abi lütfen ya.
Dostlarım hepsini öldürdüm. Yemin ederim hepsini öldürdüm. Allah çarpsın hepsini öldürdüm. Bir dakika. Dostlarım kasa nerede? Kasayı bulmam lazım. Aha burada. Kasa mı bu? Hayır. Aa kasa burada. Ama dostlarım kasada şifre istiyor. Bir dakika, bu şifreyi nasıl çözeceğim ben? Şifre istiyor dostlarım kasa için. Bir dakika. Vallahi şifre istiyor. Şifreyi bilmiyorum ki ben. Dostlarım 222 yani 6 haneli bir şifresi var kasanın. Ben bu şifreyi nereden bulacağım? Bir dakika bir çık buradan. Dostlarım benim bu şifreyi bulmam lazım. Hepsini de öldürdük adamların. Hey yaşıyor mu? Abla! Abla yaşıyor musun? Ses ver. Dostlarım bu ölmüş. Abi sen yaşıyor musun? Abi. Hey. Bu da yaşamıyor dostlarım. Abi. O dostlarım bu zaten mefta. Hepsini öldürmüşüz dostlarım. Hepsi ölmüş ki. Kasanın şifresini ben nereden bulacağım? Dostlarım belki burada bir yerde yazıyordur. Değil mi? Olabilir, belki yazıyordur dostlarım. İhtimali var. Belki kasanın şifresi buralarda bir yerde yazıyor olabilir. Ama bir bakma, iyice etrafa bakmam gerekiyor. Etrafta belki de dostlarım şifreyi yazmışlardır. Yani sonuçta herkes kasanın şifresini ezberleyecek değil de belki ekranda bir yerde vardır. Yok. Burada mı? Yok. Burada bir şey var mı? Yok. O dostlarım net bir şekilde bakın. O kasanın şifresini öğrenmemiz gerekiyor. O kasanın şifresini bulmazsak ki eğer işimiz çok sıkıntı. Yani o kasayı açamazsam o da arabayı alamam dostlarım. Kadın bana bir görev verdi ve bu görevi bir şekilde yerine getirmem gerekiyor. Masada bir şey var mı? Yok. Bulacağım dostlarım, merak etmeyin, bulacağım. Bulacağım, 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 bulacağım. Dostlarım yarım saattir şifreyi bulmaya çalışıyorum. Bakın şifre hiçbir yerde yazmıyor. Kasayı şu anda açamıyorum ve eğer bu kasayı açamazsam dostlarım Lamborghini'yi alamam. Lamborghini diyorum ya. O kadının arabasını alamam dostlarım, 4 milyon dolarlık. Yani o yüzden şu anda internetten koyulabilecek şey şifrelerini buldum. Dostlarım error verdi. Yok, açamıyorum yani. Ben bunu Jimmy'le nasıl yapayım dostlarım? İnternetten böyle garip garip yani koyulabilecek şeyleri buldum. Şifreleri buldum. Kasalara koyulabilecek şifreleri buldum dostlarım. Hepsini deneyeceğim şimdi. Bu da açılmadı. Dostlarım böyle bir şey deneyeceğim. Bu da açılmadı lan. Biz bu dostlarım nasıl yapacağız ya bunu? Hadi bu olsun. Bu da açılmadı. Hadi bu. Açtım. Dostlarım oldu. Vallahi açtım. Yes. Dostlarım aldım. Aldım dostlarım. Bir kağıt gibi bir şey aldım bu arada. Ne aldı bilmiyorum dostlarım. Herhalde onun içinde evraklar var ya dostlarım, o evraklar ve senet kağıtları falan var dostlarım. Pahalı herhalde. Kadın benden bunu istedi. Çıktım evden. Dostlarım vallahi aldım. Her an buraya birileri gelebilir. Sabah olmuş dostlarım. Sabahtan beri kasayı açmaya çalışıyorum. Vallahi dostlarım düşmanlar geliyor. Dostlarım düşmanlar geliyor. Öldürecekler beni.
Abi çık şuradan. Dostlarım düşmanlar geliyor, düşmanlar geliyor. Abla bana yardım etseydin keşke, tek başıma kaldım burada. Dostlarım geldiler. Sık Jimmy, sık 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 sık. Arkadan da bir tane geliyor. Dostlarım her yerden etrafımı sardılar. Her yerden. Hayır. Yani yürü git şuradan, yürü git. Dostlarım geldiler, bakın kasalarındaki paraları çaldığım için şu anda bana saldırıyorlar Jimmy. Dostlarım Jimmy Hitman çıktı. Yemin ediyorum Hitman çıktı. Vallahi Hitman çıktı. Hepsini vur Jimmy. Hepsini vur Jimmy. Hepsini vur. Hayır. Hayır. Hadi ölün artık be. Dostlarım Jimmy gerçekten silah kullanmayı biliyormuş. Babası gibi dostlarım, Michael da çok iyi silah kullanır. Jimmy de bu silahları çok iyi kullanıyor. Adamların silahlarını al. Jimmy adamların silahlarını al. Lan birileri daha geliyor. Dostlarım bitmiyorlar. Bunu kafa headshot vurdum. Bu da öldü. Sık Jimmy, sık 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 Jimmy sık. Jimmy hepsini sık. Dostlarım polis gelecek dedi, bir yandan korkuyorum. Onu da vurdum. Vallahi hepsini vuruyorum dostlarım. Felaket, Jimmy gerçekten babasından bile daha iyi silah kullanıyor. Oha! Jimmy de Santa mı be? Babasının oldu dostlarım, artık Jimmy babası yok. Michael yok, artık Jimmy var. Çıkın lan dışarıya. Sen de öldün. Dostlarım kaçıyorum. Direkt ablaya gideceğim. Direkt ablaya gideceğim. Bir şunların peşinden bir kurtarayım dostlarım. Şunlardan bir kurtulayım. Ondan sonra direkt ablaya gidip dostlarım kağıtları vereceğim. Kağıtları verdikten sonra arabamızı alıyoruz dostlarım. Yes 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 yes. Kaç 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 kaç. Dostlarım şu an çok mutluyum. Yani Jimmy'li bunları yapabileceğim aklımın ucundan gerçekten geçmezdi. Mutlaka videoya like bırakın. Jimmy dostlarım ilk icraatını yaptı. Tamam dostlarım, bakın şu anda parayı çaldım. Param artık kağıt mı çaldım dostlarım o parayı ve direkt ben ablanın yanına geldim. Abla hala burada mı? Vallahi burada dostlarım. Bakın yeni arabamıza bakın. Dostlarım yeni arabamız burada işte. Artık bu araba bizim olacak inşallah. Abla eğer verirse arabayı bize. Durun bir içeriye gireyim. Abla inşallah içeridedir. Şöyle bir içeriye girelim. Selamun aleyküm. Hayırlı işler, hayırlı işler. Merhabalar ablacığım, merhaba. Burada bir tane sert böyle kaslı bir kız gördünüz mü abla? Kaslı bir kadın. Aha orada dostlarım. Abla merhaba.
Hallettin mi?
Abla sana bir şey söyleyeyim mi? Vallahi yaptım. Yemin ederim bak, hayatımda ilk kez silah tutuyorum ben, biliyor musun? Benim babam banka soyuyor abla. Benim babam soyguncu. Çok iyi silah kullanıyor. Adı da Michael. Ben hiç hayatımda silah kullanmamıştım ama demek ki bu genle alakalıymış. Yani babamın geni bana da geçmiş. O yüzden hallettim abla. Ver sana da kağıdı vereyim istiyorsan, al.
Parayı da verirsen
Heh. Aha dostlarım verdim galiba. Bakın sol altta uyarı çıktı. Tamam verdim abla parayı sana ben. Parayı verdim. Abla araba benim artık değil mi?
araba kapıda.
Kapıda değil mi? Abla var ya sen nasıl bir kadınsın ya? Valla çok zenginsin abla herhalde. Senin baban falan var mı? Ne iş yapıyor yani? Sen nereden bu para yani?
Seni ilgilendirmiyor bu.
Doğru söylüyorsun abla. Teşekkür ederim o zaman, ben gidiyorum. Dostlarım abla vallahi manyak. Ciddi söylüyorum manyak yani. Ben böyle bir şey görmedim. Bana bedava araba verdi yani. Dur şu arabaya hemen bineceğim. Vallahi dostlarım arabamız çok güzel gözüküyor gerçekten. Yani şu arabanın güzelliğine bak. Yine binemiyorum ki ben bu arabaya. Abla ben bu arabaya yine binemiyorum.
Bir şey unutmadın mı?
Ne unuttum abla?
Anahtar.
Abla anahtarı ne bileyim ben arabanın üzerine bıraktın sandım ya. Arabanın anahtarını versene.
Öyle hemen biteceğini mi düşünmüştün?
Ne?
Daha yapacak mıyım bir şeyler? Abla sözün nereye ol?
Gel at,
Abla sözün nereye ol ama ya? Bana arabayı vereceğini söyleyeyim.
gel.
Nereye geleyim?
Bin arabaya anlatacağım.
Bilemiyorum ki abla, kilitlemişsin kapıları, nasıl bineyim? Kapıları aç abla. O araba çok güzel çalışıyor dostlarım ya. Abla bana, dostlarım abla benimle oyun oynuyor şu an, anlamadım da. Neyse bakalım bir. Abla kapıları açarsan ben de bir bineyim. Aa, açtın kapıları. Abla sen de işini biliyorsun ha, kapıları kilitliyorsun sürekli. İşin düşünce açıyorsun. Abla sen bana demedin mi? Oradaki adamları git öldür. Parayı al. Ondan sonra şey yap demedin mi? Şimdi nereden çıktı bu iş? Arabayı bana vermen gerekiyor senin.
Daha başka işlerimiz de olacak.
Nasıl ya? Abla benim babam kızar bak. Bu duyulursa var ya bak, polis peşime takılırsa şapkamı taktım Allah'tan yani. Ama polis peşime takılırsa, babam bunu duyarsa beni eve almaz. Yani vallahi almaz beni eve. O yüzden şey mi yapsak? Sen bana arabayı versen insek. İnsem arabadan ben arabayı ben bir sürsem, sen de yoluna gitsen. Senin paran var zaten abla, sen kendine yeni araba alırsın. Abla cevap vermiyor dostlarım, herhalde şu anda hiç beni umursamıyor. Yani ama ben bu arabayı alacağımı söylemiştim. Yani o yüzden de dostlarım ne olursa olsun yani bu arabayı alacağım. Bana ne yaptırıyorsa yaptırsın. Şu an dostlarım bakın sol alttan haritadan görüyorsunuz, silahçıyı işaretlemiş abla. Silahçıya gidiyoruz şu an, silahçıya geldik. Abla silah mı alacağız, ne yapacağız, niye buraya geldik?
Git içeri kendine silah al. Birkaç işimiz var.
Abla benim silahım var zaten bak.
Sonra araba senin.
Bak bak görüyor musun silahımı abla bak. Bam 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 bam. Bununla kaç adam öldürürüm, senin haberin var mı? Bak benim bir tane silahım var abla. Silah almama gerek yok ki.
İçeri gir.
Abla dostlarım, abla biraz sinirli. O herhalde benim güzel silah almamı istiyor. Anlamadım da neyse dostlarım tamam. Yani abla gerçekten biraz sinir problemleri olduğunu düşünüyorum ve dostlarım yalancı da birazcık bence. Çünkü bana dedi ki o işi yaparsan dedi, Black Güreş'in yanındaki mekana girip kasayı açıp bana oradaki parayı getirirsen dedi, sana arabayı vereceğim dedi, 4 milyon dolarlık arabayı. Vermedi. Dostlarım tam herhalde güzel silah almamı istiyor abla şu anda. Ne alalım? Birazcık pompalı alalım dostlarım. Pompalıya mermi de alalım. Tamam pompalıyı aldık. Bir de dostlarım şu taramalı tüfek mi alsam acaba? Taramalı tüfeğe ne diyorsunuz? Vallahi alınır biliyor musunuz? Bak şurada bu çok pahalıymış ama paramızı düzgün şeylere harcayalım bakın. Dostlarım AK-47 aldım. Herhalde bunlar ablanın hoşuna gider diye düşünüyorum. İki tane dostlarım kocaman makinalı tüfek aldım yani. Parası neyse verdim. Bir de cebimden ödedim. Şu anda zarardayım dostlarım. Bana arabayı vermesi lazım. O kadar para ödedim. Abla aldım bak silahı. Ne yap bak, güzel mi bak? Bir bunu aldım. Bir de bu silahı aldım abla bak, pompalı. Pompalı aldım, bir de taramalı aldım bak. Nasıl?
İdare eder hadi atla.
Yine nereye gidiyoruz abla? Arabayı versene artık bana ya. Tamam biniyorum, dur abla ya. Of abla benim hayatımı bitirdin sen ya. Beni suçlu mu yapmaya çalışıyorsun? Ben keleş hayatımda tek tük tüfek kullanmadım. Ne yapmaya çalışıyorsun ya?
Eğer arabayı istiyorsan dediklerimi yapman gerekli.
Tamam ablacığım zaten yaptım ben dediklerini senin ya. Yapmadın mı? Sen dedin ya bana git adamları öldür silahla. Ben gittim öldürdüm. Bak hiç hayatımda silah kullanmamama rağmen. Senin bana bu arabayı vermen lazım artık abla ya. Nereye götürüyorsun biz? Dostlarım haritadan yine bir yere işaretlemiş. Abla nereye işaretledin? Yine nereye gidiyoruz? Ben seni şirket...
Tek görevli arabayı alabileceğini mi düşündün?
Ama abla sen öyle demedin mi ki bana ya? Sen bana dedin. Nereye geldik abla?
Seni bir partiye götürüyorum.
Partiye mi götürüyorsun? Nasıl partiye götürüyorsun? Abla parti istemiyorum ben. A, parti olur aslında. Ama... Abla ne yaptın abla? Abla arabayı ne yaptın?
Tamam abla bir şey yok arabada, sıkıntı yok. Abla galiba farı patlamış. Onun dışında bir şey yok abla. Abla bir şey diyeceğim ya, ne partisi ya, arabayı... Tamam partiden sonra arabayı bana veriyor musun?
Veriyorum.
Tamam nerede parti, inelim. Götür beni partiye. Gidelim abla partiye, götür beni. Keleşte aldırdın ya, keleşte o zaman partiye gideceksek bana niye keleş aldırdın, ben onu çözemedim abla. Dostlarım abla beni şu an partiye götürüyor. Vallahi partiye götürüyor. Abla bir şey söyleyeceğim yani, bana silah aldırıyorsun, sonra partiye gidiyoruz diyorsun. Şimdi sen bana bu partiye gittikten sonra bu arabayı verecek misin, vermeyecek misin?
Gittiğimizde öğreneceksin her şeyi.
Tamam okey. Parti nerede abla, biz arabayı niye bıraktık yürüyoruz şu an, ben onu da anlayamadım. Nereye gidiyoruz acaba? Yani düz devam edeyim mi? Nereye gidelim? Nereye gidiyoruz? Parti nerede yani? Çöldeyiz. Ne oluyor lan? Dostlarım! Abla şeyi soydu. Dükkanı soydu abla, dükkanı soydu. Vurayım mı? Abla vurayım mı? Abla vuruyorum. Dostlarım dükkanı soydu adam, bir dakika. Öldürdüm. Dostlarım bir dakika, adam dükkanı soydu. Yanımıza direkt dükkanı soydu. Abla parayı alayım mı? Dostlarım olaya bakın. Yanımızda soygun oldu vallahi. Parayı götürüyorum abla istersen berbere. Berbere kadının parası bizde kalmasın.
Geri ver.
Tamam veriyorum. Dostlarım berbercağız kadın sanki burada çok iş yapıyor gibi bakın. Çölün ortasında berber açmış kadın, kadının parasını çalmışlar. Abla getirdim paranı. Al, sıkıntı yok ablam, al. Dostlarım kadının parasını çaldılar. Oo, 20 bin dolar verdi abla bana kadın. Kadın bana 20 bin dolar verdi. Partiye gidelim hadi, 20 bin dolar harcayacağım. Dostlarım biz şu an ablayla partiye gidiyoruz. Siz de video like atmayı unutmayın. Eğer ikinci bölümün gelmesini istiyorsanız da mutlaka abone olup yorumlarda belirtin. Ve şu an yanlarımda çıkan kartlara tıklayarak diğer GTA 5 videolarımı izleyebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.